Herkese merhaba. Bugün birlikte çok kolay ve bir o kadar eğlenceli taç yapacağız. Bu ürün çocuğunuz için yapabilirsiniz, kendiniz için yapabilirsiniz veya çocuğunuzun oyuncak bebeğine yapabilirsiniz veya yeğeninize hediye edebilirsiniz. Güzel bir e, taç yapıyoruz. Öncelikle ben kırmızı rengi tercih ettim. Tek büküm tekrardan taranabilir ip e, ama daha fazla üç büküm dört büküm de kullanabilirsiniz. Makasım var, mezuram var. İlk başta e, tacın öreceğimiz bir ip olacak, ana ipimiz olacak. Onu sabitleyeceğiz. O ipimizin uzunluğu kırk santim. Şöyle. Diğer örme işleminde kullanacağımız iplerimiz on sekiz tane olacak ve onların uzunluğunu bir metre olarak yaptım. İstediğimiz ölçüde yapacağız. Tersten öreceğiz ama takılış biçimin daha farklı olacak. Şu kafamıza gelecek şekilde takacağız. Ama örerken tersten öreceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce iplerimi, on sekiz tane ipimi ana ipime geçiriyorum. Şimdi kare örgüyle başlıyorum. İlk sırayı komple kare örgü yapıyorum. Daha sonra sarmal örgülerle şeklimizi yapacağız. Buraya geçirdiğimiz ipin çokluğu ve azlığıyla istediğiniz ölçüye elde edebilirsiniz. Ölçüye göre düzenleyebilirsiniz.
Bunları biraz yaklaştırayım. Şimdi e, sarmal düğüm atmaya başlayacağız ama ondan önce şu baştaki iki tanesine, e, pardon şu hariç burası e, üçgen gelecek düğüm atarken. Bu son bir, birer hariç bu ikisinin ortasına bir tane daha kare düğüm atıyorum. Buraya da sondakini bırakıp ortalarındakileri alıyorum ve bir tane daha kare düğüm yapıyorum. Şimdi ortadan iki ipi aldım. En ortadaki iki ipi. Birbirine düğüm atıyorum. Sonra sağa ve sola doğru eğimli olacak şekilde bütün ipleri kullanmayacağım. Bu ikisini, son sekiz tane ipi şu şekilde dört kare, iki kare düğümü kenarıya ayırıyorum. sekiz ipimi kenarıya ayırdım. Buna şekilli olarak sarmal düğüm yapacağım. Sağ tarafa da aynısını yapacağım. Her ip için iki düğüm atıyorum.
Şunu belli bir, e, bu attığım düğümleri belli bir şekil yapmıyorum. Kendi kafama göre eğimli olacak şekilde yapıyorum. Siz S şeklinde yapabilirsiniz. Farklı yapabilirsiniz. Ben kafama göre yaptım. Bu sekiz tane ipe dokunmuyorum. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi bunun aynısını diğer tarafa da yapacağım. Yine bu taraftan sekiz ipe dokunmuyorum. Buradan başlayarak yine aynı şekilde eğimli bir model yapacağım. Bununla aynı yapmaya çalışacağım şimdi sağ tarafı da. Şimdi ortasından yine yapacağım ama bu sefer bir dörtlüyü daha eliyorum. Buradan da bir dörtlüyü daha çıkardım. Yine ortasından bir, tam ortadan olan iki ipi düğüm atacağım birbirine. Sonra yine sağ ve sola sarmal düğüm yapacağım. Yine eğimli olacak. Yukarıdakiyle arasında birazcık mesafe bırakıyorum. Tam dibine yapmıyorum şekli. Şu şekilde elimle düzeltiyorum.
Şimdi sağ tarafa doğru gidiyorum. Şimdi ortadan tekrardan başlıyorum. Bu sefer bir tane ipi kenarıya bırakıp birer tane ipi kenarıya bıraktım. Yine ortadan düğüm atacağım. Bu sefer dörtgen şekil elde edeceğim. Arayı açarak yapıyorum. Alt kısmını da kapatacağım. Şekil çıkmaya başladı. Düğümleri elime düzeltiyorum. Evet, şimdi ortasını kapatacağım. Bunun ortasına bir kare düğüm yapmak istiyorum. Şu sağ taraftaki iki ipi aldım. Ortada üç ip bıraktım. Sağdan ve soldan şöyle yaptım. Şimdi ortadan, sol taraftan başlayarak ortaya doğru gidiyorum. Dörtgen şeklimi tamamlamış olacağım. Sonra bütün sırayı tamamlayacağım geriye dönerek. Ve bu şekilde üçgenimiz, tacımız tamamlanmış olacak.
Burası tamam. Şimdi bu ipleri böyle bıraktım. Bir üst şekle geldim. İki tarafta bıraktığım ipleri bu sefer aşağıya inerek kapatıyorum. Biraz boşluğu bilerek bıraktım. Sağ taraftan devam ediyorum. Ortadaki dörtgenime yaklaştırmıyorum çok fazla. Bunu da tamamladım. Şuna tek düğüm atmışım. Bunu tekrardan düğme atayım. Şimdi bir üstteki modele geldim. Bu sefer bunu e, oval gibi yapacağım. Şu şekilde bu tarafta burada bitireceğim. Genişten alıyorum. Hatta yok, yeterli. Şu şekilde şöyle bunu burada sonlandırdım. Buna da aynısını yapıyorum.
Burası da tamam. Artık, e, buradan başlayarak şöyle geleceğim buraya. Buradan da buraya gelip şeklimi bitireceğim. Ama bu sefer yaptığım model bunun dibinden geçecek. Sıraya da başlıyorum. Çok kolay bir model. Yeni başlayanlar için çok güzel bir başlangıç olabilir. Hızlı da yapılıyor. Dışarıdan çok fazla vereceğiniz paraya değmez. Hemen hızlıca üreyen, kolay biten. İçerisindeki modeli siz kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Başka bir model de yapabilirsiniz. Ortaya geldim ve bırakıyorum. Şimdi sağ taraftan sola doğru gidiyorum.
Şimdi ortasını da kapatıyorum. Şimdi bunları kısa keseceğim. Şu boyutta, daha sonra tarayacağım. Taradıktan sonra uçlarını düzeltmek için biraz daha keseceğim. Bu minik bir bebek için oldu. Siz daha gevşek yapıyorsanız yeterli. Bu oyuncak bebek kafasına göre bu iple önde kalıyor zaten. Taç gibi düşünün. Ee, tam anlamıyla kafasının şu noktalarının arkasına gelmesine gerek yok. Şu şekilde kıvırdığınız zaman ön tarafını kaplayacak sadece. Çocuğunuz eğer yaşı küçükse onun için de olabilir. Eğer daha büyükse kafasının ölçüsünü alarak yapabilirsiniz. Ben oyuncak çocuk için yaptım. Oyuncak bebek için yaptım. Şu şekilde düzeltiyorum. Tarayıp düzelteceğim. Evet, böyle bir tarağım var benim. Şunu sık kısmıyla taradım, açtım. Ee, sonrasında tekrardan kısalttım. Biraz daha az bıraktım. İki parmak genişliğinde ip bıraktım. Sonrasında spreyim var. Bu spreyle spreyleyip tekrardan düzelttim. En sonunda şeklim bu. Ee, tacım bu şekilde. Şunu artık buralardan sabitlemek için yaptığım yerlerden çıkarıyorum.
Şu şekilde kafasına oyuncak bebeğin veya çocuğunuzun veya yeğeninizin hediye ettiğiniz kişinin takmasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde duracak. Arka kısmı da şöyle, arka kısmını da şu şekilde yapabilirsiniz. Biraz kafası boşluk kalabilir. Burası her zaman taktığımız, küçükken kullandığımız taçlardan oldu. Hazır almak yerine el emeği birine hediye edebilirsiniz veya çocuğunuza kendiniz için yapıp çocuğunuz için kendiniz yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğeni, yorum ve aboneliklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.